Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bana elindeki zarf ne? Hiç öyle ay almışım bunu, neyse. Bugün sizlerle birlikte kız kardeşimin düğününe gidiyoruz. Evet, cidden. Burada kız kardeşimin ufak bir bilgilendirme. Kardeşim normalde küçüktü. Siz onu daha büyük gibi algılayın. Evlenecek yaşta sayın. Çünkü onun vlogunu çekmek, onun evlenmesini istiyorum. Yani siz onu büyükmüş gibi almayın, tamam mı? Küçük zorla evlilik falan da değil. Evet. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak onların üstleri tabii ki de böyle değil. Onlarınki hazırlanma yerinde. Şimdi biz buradan üstümüzü giyinelim. Sonra Mari makyajını yapalım. İlk sen ne giyeceksin? İlk sen giyin. Uf, bilmiyorum ki ben. Ben şunu giymeyi düşünüyorum. Ay bu değil. Şu. Bu. Yani gelinden de güzel olunmaz ki böyle. Ya, üf, saçmalama ya. <laughs> Neyse ben o zaman giyineyim ve geleyim. Evet, şöyle asayım. Bence gayet iyi oldu. Sonra ben makyajımı falan da yapacağım. Uf, şunu nereye koyayım? Şurada dursun. Evet. Şimdi arkadaşlar ben kendim ne giyeceğimi biliyorum. Yani benim aklımda. Şurayı kapatalım. Dur, nerede? Üstüm yok. Heh, burada. Evet. <laughs> Korktum ya. Cidden benimki böyle garip bir tarz ama bence gayet güzel. Şuradan bir şey takabilir miyim ki? Yok ya, bu ne? Yok. Yok yok. Güzel de yani şimdi takmak istemedim. Evet. Ben bir makyajımı yapayım ama. Şimdi şunu bir açalım. Arkadaşlar maalesef yanmasını bekleyeceğiz. Yani ne yapayım artık. Maalesef mi? Şöyle. Evet. Evet. Hemen şöyle şunu da yapalım.
Saçlarımızı. Evet. Dur. Şunu alayım. Evet. Ne zaman bitecek? Biter ya hemen. Heh, tamam bitti. Bu da sondu. Bir de parfümümü sıkacağım. Şunu sıkayım. Güzel. Evet. Hadi gidebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an onlar giyinmedi. Onlar hazırlanma yerinde giyinecek. Demiştim zaten. Bu arada çocukları götürmüyoruz. Hemen bir çocukları kontrol edeyim. Ay dur, ben de gideceğim. Ay yeni doğdu. Sakın uyandırma. Vallahi öpmekten uyanırım ya. Uyutursun. Vallahi billahi umurumda değil. Düğüne istersen geç kal, istersen kalma. Umurumda değil. Al uyuttum işte. Nihayet. Tamam çocuklara bakalım hemen. Çocuklar yok. Çocuklar üst katta bir şey yapmıyorlardır yani. İyi tamam. Hadi gidelim o zaman. Birinci kata gidelim. Zaten işte çantada alacaktım da neyse. Binelim ay. Sıkıştım. Bunlar ne? Kargo gelmişti de onları unuttum. Neyse bir şey olmaz ama onları toplamaya vaktimiz yok. Evet yok. Şuradan çanta alayım ama hangisini alacağım? Nerede benim çantam? You wake up one day, run to me. Ver kız sana sıkayım. Heh, tamam. Evet. Ver bakalım. Hemen şöyle koyayım eşyalarımı. Bir de suluğumu koyayım. Başka koyacağım bir şey. Güneş kremi. Bir de anahtar. Evet. Gidebiliriz. Gidelim. Dur kızlar şurada mı? Heh Laracığım biz çıkıyoruz. Hadi bay bay. Kardeşlerin sana hemen. Tamam anne. Hadi bay bay. Kapılardan geçiyor. <gasps> Hadi gidelim. Gidelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şurayı derken çok kötü oldum, neyse. Hoş geldin. Arkadaşlar bu arada sulama yap fark etti yapıyorum. Fark edenler fark etti. Geldi. Aa baksana, göründüğünden daha güzel. Cidden çok güzelmiş. Burada dans edeceğiz. Hoppala. Hadi gidelim. Dur ilk ben bakacağım. Ay çok güzel. Bakayım. Cidden çok güzel. Hala. <laughs> Tamam, mesaj atmayın. Halam mesaj atıyor. Kandili bu. Burada kandilimiz mübarek olsun. Okey. Bakalım çok mu güzel. Ay çok güzel. Bayıldım. Cidden ben de bayıldım. O zaman hazırlanmaya gidelim ya. Evet gidelim. Hadi gidelim. Haydi bakalım. Azıcık dinleneceğim, durun. It's okay. It's geldim. Dur geldim. Gelemiyorum. O zaman burası benim. İnsan ben o zaman erkek kız diye de alalım. Olur. Bana fark etmez. Tamam, bana da olur. Hadi geçelim biz. Ay gel. Ay çanta. Ay çok güzel burası. Ay benim makyaj artistim de hastalanmıştı, gelemeyecek. Ben çok güzel yaparım. Sen otur. Evet. İlk olarak şuna başlayalım. Ay ne kaliteli markalar kullanıyorsun sen. Abi. <laughs> Şimdi bence bir tane kadın var. O dün de makyajsız çıkmış ve gayet doğal duruyordu. Sadece bakım yapmış birazcık. Onun şimdi sana da yapacağız. Olur. Tamam, şimdi şunu çıkaralım. Şöyle şunu süreceğiz burnuna falan. Evet. Asıl bunu böyle yiyeceksin. Çok parlak bir görüntü veriyor. Çok iyi.
Ellerine de şunu sür. Evet bak bunları sürmesen elin hiç, hiç çatlamaz yani. Tamam mı? Şimdi şu guaja ile herhalde onu şöyle. Baksana yüzün nasıl parlıyor. Bakayım. <gasps> Cidden çok güzel. Yani iyi ki ben yapmışım makyaj artisti değil. Şimdi bunu şey yapması için bu normalde fondöten kullanıyor ama bunu yayması için de kullanabiliriz. Valla erkeklerin işi ne kolay ya. Evet ya, onlar hiçbir şey yapmıyor. Sadece üstünü giyiyor. Yani şu bir tane şunu yapmam gerekiyor. Harika oldun. Müp. Şimdi kalk bakalım. Aa bak bu parfümden bende de var ya. Direkt bu bakım setinden bende de var. Ha burası buranın ama bende de var bundan. Şimdi bunu da tekrar ellerine sür. Bir de bu dudak içinde kullanılabiliyor. Evet. Vallahi pırıl pırıl oldun. Şimdi üstünü giyin bence. Tamam hemen giyineyim. Giyindim. Gelinliğine bayıldım. Ve benim yıllar önce giydiğim gelinliğimin aynısı. Ciddi misin? Hatta ayakkabılarımız da aynı bak. Aa, çok iyi. Şunu da tak bakalım. Bu çok güzelmiş. Bu arada çok da sade. Harika oldun. Gel biz bekleyelim. Şurada oturalım. Aa hatta gel ben sana birazcık güneş kremi süreyim. Olmazsa olmaz yani. Şöyle sürdüm. Hadi şunları bekleyelim. Hadi üstünü giyin bakayım. Bak kardeşimle iyi geçiniyorsunuz. Kavga falan yok. Yok yok biz onunla çok iyi anlaşıyoruz. Senin ilaçın da vardı herhalde. Heh, iyi tamam. Hazır mısınız? Evet biz hazırız. Ben de hazırım zaten. Hadi inelim o zaman. Konuklar ne zaman gelir? Bilmem ki. Bekleyelim o zaman. Biz burada bekleyelim. Alttaki sandalyeler hiç rahat durmuyor çünkü.
Bekleyenler buraya gelir herhalde. Herhalde. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Arkadaşlar yavaş dedim de sürü gibi geliyorlar. A, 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 a. Hoş geldiniz de hepiniz aynı anda mı geldiniz? Ha, evet, ben güvenlik için gelmiştim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. O zaman biz aşağı geçelim çünkü aşağıda olacak diyorum da yani hepimiz tartar mı? Hadi inelim. Tövbe, bu kadar kişi mi ya? Ay beni bekleyin. Ay senin çiçeğin neredeydi? Mabel. Bu arada bunun adı Parker. Parker taşı. Aa, benim çiçeğim şurada olması gerekiyordu. Şurada herhalde, bir bakayım. Açayım da bakayım. Heh, evet burada. Ua, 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 ua. Ua, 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 ua. Hadi o zaman geçelim. Ay, çok heyecanlı. Oturalım. Tüm konuklar gelmedi daha bu arada. Evet, hepsi gelmedi. Ve ben bir şey açıklamak istiyorum. Tüm salon buraya bakabilir mi? Ne oluyor ya? Ve bu, bakın bu düğüne özel yurt dışından Katsey'i canlı müzik söylemesi için bu düğüne çağırdım. Bir alkış alabilir miyim lütfen? Aa, ciddi mi? Ay, en sevdiğim müzik gruplarından biri. Evet, benim en sevdiğim müzik gruplarından biri. Şu anda gelmeleri lazım. Birazdan gelirler. Evet, siz ne için gelmişsiniz? Ha, Katseye mısınız? Yok, makarna festiz biz.
Mabel Hanım. Aa, geldiler mi? Bu kadar erken gelmezler. Bir bakayım. Merhaba. Katseye? Hi. Burada İngilizce konuşturmayacağım. Merhaba Mabel'cığım. Burada hayırlı olsun düğünün. Ay hoş geldiniz. Çok severim sizin gruplarınızı. Ay çok teşekkür ederim. Ya bizi bekle. Tom Gabriela. Lisa Lila Tom Gabriela. La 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 la. Gabriela çalıyor. Bunu niye az yamuldu ya? Teşekkürler. Ne demek yani, en sevdiğim müzik gruplarından birisiniz. Ay ben buraya oturdum. Ben de buraya. Buraya ben. Ben de buraya. Geldi, biz ikimiz oturalım. Merhaba. Ay fanınım. Seninle. Hepinizin çok büyük hayranıyım. Ay teşekkürler canım. Ay geldiler. Aa, karşı tarafta Lara oturuyor. Evet, I'm Gabriela. Aa, merhabalar. Merhaba. Diğer konuklar gelir vesaire. Ve arkadaşlar Zorla Evlilik dizimizde oynayan iki tane oyuncumuz da geldi. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Sizi şuraya alabiliriz. Bir dakika, ben yanlış mı görüyorum yoksa burada Cat's Eye mı var? Evet, burada Cat's Eye var. Oha. Bu arada hani dizide zorla evlendiriliyorlar da burada gayet kendileri de sevgili. Ya ooo. Ya sevgili olduğumuzu niye söylüyorsun? Evet, söyledim bile. Şimdi arkadaşlar diğer konukların gelmesine çok az bir süre kaldı. Düğün başlamak üzere. Ve tüm herkes tamamlanır. <clears throat> İlk defa nikah şahidi olacağım. Bu arada erkek tarafından nikah şahidi kim olacak? Ben olacağım. Ha, tamam. Egoist.
Fi tamam da öyle deme öyle kadına. Ne diyeyim yani? Bununla bir de nikah şahitliği yapacağız. Neyse 2 dakika bir şey zaten. Evet, nikah şahitlerini lütfen masalara alalım. Şerbet akar. Ne yapıyorsun be? Üf, bir şey yapmadım. Kendin düştün. Arkasından iter. Bu arada bunu erkek gibi düşünün. Hatta ben bunu erkek karakterle değiştirip geleyim. Daha iyi olur. Kavga etsinler. Ya sen hayırdır ya? Asıl sana hayırdır lan. Bayağı bir saç baş girişirler. Gerizekalı. Dua et kardeşimin düğünündeyiz. Yoksa sana bir tane çarpardım. Gerizekalı. Sensin lan. Çekil. Tamam Alex, sakin ol. Ay nikah şahidi kim ya? Benim. Siz Mabel Toka. Hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde kötü günde. Parker Lea'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Parker Lea, hastalıkta sağlıkta, iyi günde kötü günde. Mabel Toka'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. O zaman belediye başkanının bana verdiği yetkiyle ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Peki sizler de şahitlik ediyor musunuz? Evet. Evet. Siz soyadınızı değiştirecek misiniz? Hayır. Evet, değiştirmeyecek. Evet. Ha, iyi o zaman. Şuraya oturayım. Geç lan yerine. Ya niye kavga ediyorsunuz? Üf, gebertirdim de ben onu bir. Neyse. Hadi. Çiçeği atıyorum. At bakalım. Alacağım. <laughs> Tebrik ederim. Aldım, ben aldım.
Bu arada soyadını değiştirmeye karar verdik. Aa evet. Biz soyadımı değiştireceğim. Ya da. Öyle mi? Hatta buna özel bir şey de hazırlamıştık. Aa, dumanlar falan var ya. Yangın falan yanıyor sanki. Neyse. Hadi biraz göbek atalım. Oo, yanzan yanzan. Benimle dans eder misin? Evet. Iy, şunlara bak. Daha demin babamın sesi gelmiş olabilir. Biz devam. Farklı odaya geçtik. Ay, şunlara bak. Bayağı bir oynarlar. Ay, havayı gece olarak şey yapın. Gece saat 1 artık bitti ve bizim de evimize gitmemiz gerekiyor. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada Zorla Evlilik çok izlenmiş. 306 izlenmeydi. En son baktığımda. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.